Mutlu, bakıyorum çok mutlusun.
Bugün iyiyim anne. Çok güzel şeyler oldu. Okuldaki rehber öğretmenimle görüşmek için gittim ve bana bazı şeyler anlattı.
Merhaba Mutlu, hoş geldin. Bugün olumsuz düşüncelerini daha iyi tanıman için bir hikaye anlatmak istiyorum sana. Beynimizin içini bilgisayarlarla dolu olarak hayal edelim. Bazı bilgisayarlara zararlı yazılımlar bulaşmış ve bu bilgisayarlara moral bozucu programlar yüklenmiş. Bu moral bozucu programlar geçmişten günümüze insanların mutsuz olacağı düşüncelerin beyne ulaşmasını sağlarlarmış. Moral bozucuların farkına varmak güçmüş. Moral bozucular değişik araçlar kullanırlarmış insanların moralini bozmak için. Mesela olumsuz gözlük. Olumsuz gözlük çok etkili bir araçmış. Bu gözlüğü takan insanlar olayların özellikle kötü taraflarına odaklanırlarmış.
Merhaba, ben moral bozucu. Hadi Mutlu'nun moralini bozacak şeyler yapalım. <laughs>
Matematikten yetmiş beş almışım. Derslerim neden berbat böyle? Oysa benim diğer derslerimin hepsi doksan üzerindeydi. Yanlış düşünmüşüm.
Bu moral bozucuların diğer bir aracı ise ya hep ya hiç programıymış. İnsanlar bu programı açtıkları zamanlarda yeterince iyi olmayan şeyleri tamamen kötü olarak kabul ederlermiş.
Matematikten yetmiş beş almışım. yüz alamayacağım ki zaten. Ne gerek var çalışmaya? Oysa belki biraz daha çalışsaydım belki diğer sınavda notumu yükseltecektim. Ama çalışmamıştım.
Bir başka moral bozucu ise Mutlu, kartopu etkisi programıymış. Bu programı açan kişiler başına gelen tüm olumsuz şeyleri hatırlayıp moral bozukluğunu daha da artırıyormuş.
Matematik sınavından yetmiş beş almışım. Zaten geçen gün de yirmi soruda on yanlışım çıkmıştı. Hoca da ödevimin birazını eksik buldu. Futbol takımına bile giremedim geçen gün. Ben ne işe yararım bu hayatta? Söyleyin, ne işe yararım?
Aslında bunların hepsi birbirinden farklı şeylermiş anne. Biliyor musun? Aslında aralarında çok da bağlantı yok bu olayların. Moralim bozulduğunda hepsi birden aklıma geldiği için çok daha fazla üzülmüşüm.
Gelelim diğer bir moral bozucumuza Mutlu. Onun adı da zihin okuma programı. Bu programı açan insanlar karşıdakinin zihninden geçen şeyleri bildiğini sanırmış. Ama çoğunlukla yanılırlarmış.
Soruya doğru cevabı veremediğim için garanti şu an benim hakkımda düşünüyorlar. İşlerinden de gülüyorlardır belki. Of, ne olacağım ben? Aslında şimdi düşündüğümde bugüne kadar benimle gerçekten dalga geçen olmadı. Olduysa bile o onun ayıbıydı. Ama ben ömrüm boyunca bundan korkmuşum. Ne büyük hataymış.
Haydi Mutlu. Diğer bir zararlı yazılıma bakalım. Bu yazılımın adı falcılık yazılımıymış. Bu programı açan insanlar gelecekleri hakkında tahminde bulunurlarmış. Ama ellerinde çoğunlukla kanıt olmadığı gibi bu tahminler de genellikle yanlış tahminlermiş.
Garanti istediğim liseye gidemeyeceğim bu notlarla. Zaten çalışsam da olmayacak. En iyisi bilgisayar oynamak. Orada en azından başarısız olmuyorum. Hayatta gerçekten istikrar var anne. Ama bu kesin başımıza gelecek diye bir şey yok. Evet, belki de istediğim liseyi kazanamayabilirim. Ama buna göre yaşayıp hiç çalışmazsam zaten kazanamam. Ne yanlış düşünmüşüm meğer. Anne, öğretmenimle biraz konuşunca anladım ki aslında benim hayatta çok iyi yapabildiğim şeyler varmış. Bunun farkına vardım. Öğretmenimin saydığı zararlı yazılımların hepsini kullandığıma inanamıyorum. Kendime çok yüklenmişim. Artık öyle değil ama öğretmenimle ara sıra konuşmaya devam edeceğim. Bizi izleyen arkadaşlara da öneriyorum. Okulunuzdaki rehber öğretmenleriniz sizin düşünce hatalarınızı bulmanız adına size yardımcı olabilirler.
Buraya geldin ve düşünce hatalarını bulmak için bir çaba gösterdin Mutlu. Bu çok güzel bir şey. Buradan tüm çocuklara sesleniyorum. Çocuklar, unutmayın, yalnız değilsiniz. Kendinizi herhangi bir konuda mutsuz ya da kaygılı hissediyorsanız lütfen bunu öğretmenlerinizle paylaşın. Hepinize mutlu günler.